Merhaba, ben Özge Gökbulut Bayar, BÜMED MEÇ Okulları Dostum Doğa yürütücüsüyüm. Doğa ve orman pedagojisi eğitmeniyim. Öğretmenlikte bu yıl 15. yılım. Çocuklarla her gün doğadayım. Çeşitli sivil toplum kuruluşlarında doğayla ilgili çalışmalar yapıyorum. Orman ve çocukları buluşturuyorum aslında. Aynı zamanda doğa ve çocukla ilgili yazıyorum. Çocuk edebiyatı yazarıyım. Çocukların doğaya yönelmesi ve doğada olmasıyla ilgili dijitalde ve basılı yayında çeşitli eserlerim var. Şimdi BÜMED MEÇ Okulları Dostum Doğa dersinin nasıl ortaya çıktığı, bununla ilgili nasıl çalışmalar yaptığımızla ilgili bazı paylaşımlarım olacak. Doğa sevgisi çocuklukta başlıyor. Özellikle erken çocukluk döneminde çocuğun doğayla olan bağı çok önemli ve çok kıymetli. Yapılan araştırmalarda zaten bunu gösteriyor. Çocuklar doğayla bağ kurdukları zaman büyüdüklerinde ekolojik bir kaygıları oluyor. Zaten en önemli pedagojik güç de doğanın kendisi. O yüzden biz çocukluk döneminde çocuğun doğayla olan bağlantısını çok önemsiyoruz. Çocuk doğayla bağ kurdukça aslında dünyayla da bağ kurmuş oluyor. Doğa aslında dünyanın kendisi demek. O yüzden çocuğun doğayla bağ kurması hem okul türü öğrenmelerine hem kendisinin bilişsel, fiziksel gelişimlerine çok katkı sağlıyor. Biz aslında öğrenmenin temelinin çamurlu ellerden geçtiğini düşünüyoruz. O yüzden çok kıymetli. Dostum Doğa bir ders olmaktan öte aslında bir felsefe. Okulumuzda öğrencilerin sadece ormana gidip geldikleri ve bununla sınırlı kaldıkları bir alan değil. Tamamen hayat boyu öğrenme süreciyle devam eden bir felsefe. Öğrencilerimiz okul öncesi dönemden başlayarak ortaokula kadar bütün okul hayatlarında bu felsefeyi her ders ve her hava koşulunda aslında yaşıyorlar. BÜMED MEÇ okullarında sadece öğrencilerimiz için değil aslında velilerimiz için de çeşitli atölyeler, çalışmalar, doğa buluşmaları yapıyoruz. Öğretmenlerimize de çeşitli eğitimler veriyoruz. O yüzden Dostum Doğa'nın bir felsefe olarak ortaya çıkması ve bunun doğa gibi aslında sürekli olması, bir ekosisteminin olması Dostum Doğa'yı herhalde tanıtan bir açıklama olur. Dostum Doğa'yla çocuğun her duyu organını ilk başta aktif olarak doğal alanda kullanmasını hedefliyoruz. Yerelde öğrenme modelini uyguluyoruz. Yerelde öğrenme modeli şu şekilde gelişiyor. BÜMED MEÇ okullarının yerleşkelerine özel kendi doğal alanları var aslında kullandıkları. Herkes kendi doğal alanını yerelde öğrenme modeliyle deneyimliyor. Kademeli bir şekilde öğreniyor çocuk. Her hava koşulunda doğada olduğu zaman şunu düşünüyor. Doğanın ve dünyanın çok farklı halleri var. Ben bunu neden sonuç ilişkisiyle bir şekilde bağlantı kurabiliyorum ve bununla ilgili yapmış olduğum bağlantıyı daha sonra okuluma ve evime ve derslerime taşıyabiliyorum diyor. O yüzden Dostum Doğa felsefesi bizim için çok önemli. Çocukların yaparak, yaşayarak, Alanda görerek öğrenmesine çok önem veriyoruz. Aynı zamanda çocuklar çamurlara giriyorlar, işte tepelerden aşıyorlar, nehirden geçiyorlar. Burada da aslında çok önemli bir öğrenme var. Hem küçük kaslarının hem büyük kaslarının bir gelişimi söz konusu oluyor burada. Bütün duyularını aynı anda kullanabiliyor. O yüzden Dostum Doğa'da aslında biz çok fazla hedefle yola çıkıyoruz. Çocuk zaten kendi yolunu doğada buluyor. Kendi oyununu kurabiliyor. Kendi bağlantısını bireysel olarak kendi biricikliğiyle kuruyor Dostum Doğa'da. Aynı zamanda biz okul türü öğrenmelere de destek olmasını istiyoruz. Yani ders kitaplarının içerisindeki bir konuyu doğada gözlemleyebilmesine de olanak sağlıyoruz. Hedeflerimizin arasında biri de bu. Çocuğu doğayı sadece geçici, mevsimsel zamanlarda görebileceği değil, hayat boyu görebileceği, deneyimleyebileceği ve dünyayı anlamlandıracağı bir yer olarak hedeflerimiz arasında var. BÜMED MEÇ okullarında Dostum Doğa Merkezlerini öğrencilerin aslında ormana, doğaya gitmedikleri zamanlarda da yine neden sonuç ilişkisiyle bağlantı kurabilmesi için açtık. Çocuklar Dostum Doğa Merkezlerinde teneffüslerde gelip domates fidesi ekebiliyorlar mesela ya da bir ağaca dokunabiliyorlar, bir kozalağı inceleyebiliyorlar. Ders entegrasyonlarını Dostum Doğa Merkezlerinde yapabiliyorlar. Bu merkezler aynı zamanda sürekli değişen bir yapıya sahip. Yani mevsimin getirileri neyse, sonbaharsa mesela sonbahar yaprakları geliyor merkezimize. Bir tohum merkezimiz var. Tohum merkezinde öğrenciler birçok tohumu görebiliyorlar, bunu ekebiliyorlar. Aslında bu merkezlerin asıl amacı çocuğun toprağa dokunmasını biraz daha arttırmak ve bağlantı kurmasını daha kıymetli hale getirmek. Ağaç merkezinde ağaç yaş halkalarını deneyimleyebiliyorlar, ölçebiliyorlar. Mantar merkezimiz var. Burada çeşitli mantar türlerini görebilirler. Kendi seralarını oluşturup kendi bitkilerinin ne kadar büyüdüğünü her gün gözlemleyebilirler. Teneffüste gelip ektikleri bitkilerin sulamasını yapabiliyorlar. Aynı zamanda Dostum Doğa merkezlerinde içerisinde sadece doğayla ilgili kitapların olduğu kütüphanelerimiz var. Burada ödünç kitap alarak kitapları eve götürüp daha sonra getirip okulumuza teslim ediyorlar. Burada Dostum Doğa kulüp derslerimizi de yapıyoruz. Burada tamamen ileri dönüşüm materyaller bölümümüz de var. Burada da öğrenciler bir plastik kovadan ileri dönüşüm bir şey tasarlayabiliyor. Aslında burada günümüzün sorunu olan sürdürülebilirlik, çevre, iklim krizi gibi konuları çocuğun bir atölye ortamında deneyimlemesine gayret ediyoruz. Çeşitli bitki çeşitleri var ormanın çeşitli bölgelerinden topladığımız. Aslında ormanın tamamını olmasa da bir kısmını biz bir sınıfın içerisine koyduk. İşte Dostum Doğa Merkezi Tam olarak böyle bir işleyişe sahip. Sürekli açık sınıf sistemiyle. Yani öğrencilerimiz bunu belli saatler arasında görmüyor bu sınıfı. Her teneffüs gelebiliyor. Burada oyun kartlarıyla oynayabiliyor, kuş türlerini tanıyabiliyor, bir taşa, toprağa dokunabiliyor. Çünkü günümüz çocuklarının en büyük sorunu zaten dört duvar arasında kalmak. Bu merkezlerin de amacı doğa eğitimimize biraz daha destek olmak. Dostum Doğa aslında sadece BÜMED MEÇ okullarında sınırlı kalmadı. Geçen yıl 19. Eğitimde İyi Örnekler Konferansı'na 53 proje arasında seçildi ve Sabancı Üniversitesi'ne bir davet alarak Orman Bende, Ben Ormanda isimli projesiyle sunuma gitti. Bu çok kıymetliydi bizim için çünkü orada Türkiye'nin birçok noktasında gelen öğretmenlerimiz vardı. Onlarla buluştuk, yapmak istediklerimizi anlattık. Eğitimde İyi Örnekler Konferansı'nın geçen yılki teması dünyadaşlıktı. Biz aslında öğrencilerimizle tam da bu noktada çalışmalar yapıyoruz. Yani dünyadaşlığımızı anlatıyoruz. O nedenle bu projelerin arasında eğitimde iyi örnek seçilmek BÜMED MEÇ okulları için çok kıymetliydi. Yine geçen yıl Informal Öğrenme Kongresi'nde uluslararası alanda bildirimiz yayınlandı ve yine sunum yapmaya davet edildik. Bu iki alanda şu ana kadar Dostum Doğa'nın projeleri çıktı diyebiliriz. Aslında burada en başta öğrencilerimiz için doğa merkezine, yani doğada ders yaptığımız alana gidene kadar burada bir yürüyüş pedagojisi sistemiyle gidiyoruz. Burada öğrencimiz için önemli olan alana varmak değil, yolda olmak. Öğrencimize bunun ne kadar kıymetli bir şey olduğunu ve çevre gözleminin, yürüyerek gözlemlemenin, yürürken ağaçlara, kuşlara bakabilmenin çok önemli olduğunu vurguluyoruz. Çünkü yapılan araştırmalar da aslında bunu gösteriyor. İnsanların yürürken daha aktif beyinlerinin çalıştığı, çocuklarının dikkat oranlarının daha fazla arttığı, dikkat sürelerinin bu şekilde yürüyüş çalışmalarıyla arttığı yönünde bazı çalışmalar var. O nedenle orman ziyaretlerimizdeki ilk önemli amaç çocuğun yürürken alanı keşfetmesi. Aynı zamanda biz her hava koşulunda gittiğimiz için ormana, yine yapılan araştırmalarda doğayı gözlemleyen çocukların vücutlarındaki D vitamininin arttığı, fiziksel, duygusal, bilişsel bütün aslında kazanımlarına çocuğun destek olduğu bir çıkarım sunuyoruz çocuklara orman ziyaretlerinde. Bir de faydalı risklerimiz var. Faydalı risk de çocuklara aslında yapılandırılmamış bir zeminde, çamurlu bir alanda bir çocuğun düşme riski de var. Ama bu bizim için bir faydalı risk. Çünkü çocuk burada dereyi nasıl atlayacağını, çamurdan nasıl ne yapacağını, çıkartacağını kendi düşünebiliyor. Şu andaki günümüz çağımız çocuklarının en büyük sorunlarından bir tanesi aslında bizim AVM çocuğu dediğimiz çocuklar olmaları. Biz aslında BÜMED MEÇ okullarında AVM çocuğu değil, eli çamura değen, faydalı risklerini aktif olarak kullanabilen, her hava koşulunda ormana giden çocuklarla çalışmalar yapıyoruz.
Ormanın yapılandırılmamış yapısı çocuğa çok fazla şey sunuyor. Çocuk kendi özgünlüğünde kendi oyununu kurabiliyor, kendi bağlantısını yapabiliyor. Biz orman ziyaretlerimizde aslında çocuğa hayatta nelerin olduğunu, nelerin olabileceğini doğa bağlantısıyla kurabiliyoruz. Bu bağlantı tabii ki hayat boyu öğrenmeyle sonsuza kadar çocukta kalacak. Öğrenci derste işlediği, mesela bir matematik dersinde bir hesaplamayı dereden atlarken de kullanabiliyor. Buradan şuraya atlarsam acaba ayağım suya girer mi yoksa girmez mi diye matematiği kullanıyor mesela. Ağaçların güzel halini görüyor, aklına bir şiir geliyor. Çocukların aslında okul türü öğrenmelerine de destek olmak istiyoruz. Bir şeyle ilişki kurabilmek için bağ kurmak gerekiyor. Bağ kurmadan ilişki kuramazsın. Şu anda günümüzün en büyük sorunu küresel iklim krizi, çevre sorunları. Bizler çocuklara bunları belki sınıf içerisinde anlatıyoruz. Bununla ilgili yazılmış bir sürü kitap var, bir sürü materyal var ama çocuk bağ kurmadığı zaman ekofobi oluşuyor. Hatta bir doğa bilimcinin şöyle bir sözü vardı. Bir çit kuşu bile görmemiş bir çocuğun nesli tükenme altında olan tepeli baykuşların hakkında ne konuşabilir ki gibi bir sözdü bu. Aslında bu çok kıymetli, bizim için de çok önemli. Mesela çocuğa şunu söylüyoruz, kutup ayılarının nesli tükeniyor. Ama bu çocuk aslında bir kutup ayısını hayatında hiç karşılaşmamış, hiç görmemiş. Hatta kendi coğrafyasında da kutup ayısı yok. Kar yağmıyor diyoruz. Ama çocuk acaba karın yağmasının iyi mi kötü mü olduğunu yaşadığı ortamda anlayamayabiliyor. Ama her mevsim doğada bulunan çocuk küresel iklim kriziyle ilgili çıkarımlarda çok daha kolay bulunabiliyor. Çünkü Ocak ayında 14 derecede bir orman ziyareti yapan çocuk şunu sorguluyor. Nehir yavaş yavaş kurumaya başlamış, ağaçlar biraz susuz kalmış. Acaba bunun nedeni ne olabilir? İnsanlık bunun için ne yapabilir? Daha önce gördüğü bir kuşu görmüyorsa acaba bu kuş daha sulak bir alana mı gitti? Bu alan artık susuz mu gibi çıkarımlarda bulunabiliyor. Çünkü çocuk bağ kurabiliyor. O nedenle ilk başta çocuğun küresel iklim krizini anlayabilmesi için kendi yerelinde öğrenebilmesi gerekiyor. Biz burada BÜMED MEÇ okullarında Dostum Doğa felsefesiyle aslında bunu sağlamış oluyoruz. Çocuğun bir şeyleri anlamlandırabilmesine olanak tanıyoruz. Aynı zamanda da tabii ki bu olanağı sağlarken ders kitaplarının içerisindeki şeyi çıkartıp yaparak, yaşayarak öğrenmesine vesile oluyoruz. Oyun temelli öğrenme aslında kısaca çocukça öğrenme diyebiliriz. Bu nasıl oluyor? Öğretmek istediğimiz bir şeyi didaktik cümlelerle, böyle çok şatafatlı kelimelerle değil de çocuğa görelik ilkesiyle, oyunla, oynaya oynaya, deneye yanıla aslında çocuğa öğretmek istiyoruz. Oyun temelli öğrenmenin en önemli noktası çocuğun lider olduğu, kendi oyununu, kendi bağımsız oyununu, özgün tasarımını oluşturduğu bir süreç. Bu çok önemli ve kıymetli bir şey. Biz bunu doğada şöyle yapıyoruz. Doğada hiçbir aracı kullanmıyoruz. Sadece çocuğun Oyun temelli öğrenmede 3 temel eşyası var diyebiliriz. Taş, sopa ve toprak. Çocuğu taş, sopa ve toprakla kendi özgün oyununu kurmasını istiyoruz. Mesela sonbaharda yaprakların dökülmesi, ağaçların işte acaba faydasına mı, zararına mı? Çocuk bunu taş, sopa ve toprakla bir oyun kurarak öğrenebiliyor. Oyun temelli öğrenme o nedenle açık alanda çok daha kıymetli oluyor. Günümüz çocukların aslında evde çok fazla oyuncakları var, çok fazla imkanları var, teknolojiye sahipler. O nedenle didaktik birçok bilgiye, dersle ilgili birçok videoya her yerden ulaşabilirler. Ama bir çocuk çamurlu ellerle, suya basarak, yere düşen yaprakları görerek oyun temelli öğrenme bağlamında çok daha kolay öğrenebilir. O nedenle doğa ve oyun temelli öğrenme aslında iç içe. Orman ekosistemini kullanıyoruz bunun için. Çocukların dostum doğa felsefesinde en önemli oyuncakları ekosistemin bize o hafta neler getirdiği. BÜMED MEÇ okullarında Dostum Doğa felsefesinde bizim çok önemli bir kuralımız var. Kötü hava yoktur, yanlış kıyafet vardır. O yüzden biz çocuklarımızla her hava koşulunda doğada oluyoruz. Çünkü nasıl giyineceğimizi çok iyi biliyoruz. Bunun da çok önemli bir getirisi var aslında. Çocuk bir ağacı, bir yaprağı dört mevsim gördüğü zaman çok değişik çıkarımlarda bulunabiliyor. Şunu da öğreniyor çocuk, hayatta sadece iyi ve güneşli günler yoktur. Bazı günler fırtınalıdır, bazı günler yağmurludur ve ben bunlarla nasıl baş edeceğimi bilmeliyim, öğrenmeliyim. O nedenle doğa aslında hayatın provası değil, hayatın tam kendisi. Biz bu noktada her hava koşulunda doğada olmaya çok önem veriyoruz. Hep aynı noktayı kullanıyoruz. Çünkü çocukların hep aynı noktadaki mevsim geçişlerini değerlendirebilmelerini sağlıyoruz. Haftadan haftaya doğa değişiyor. Her gittiğimizde farklı sürprizlerle karşılaşıyoruz. Bir hafta mantarları görüyoruz, başka bir hafta yere düşen rengarenk yaprakları görüyoruz. Çocuk her mevsimi yaşadığı için aynı zamanda sürdürülebilirliği de öğreniyor. Çevreyi ve iklimi de öğreniyor. Sadece güneşli havalarda gitmiş olsaydı çocuğa küresel iklim krizini anlatamazdık bence. O yüzden bu çok önemli. Çocukta rezilyans dediğimiz bir olay da var. Yani çocuğun dayanıklılık becerisi. Her hava koşulunda giderek çocuk dayanıklılık becerisini de arttırıyor. Yani elleri üşüdüğünde vücudunun nasıl tepki verdiğini anlıyor. Bir dahaki ormana gittiğinde ellerinin üşümemesi için ne yapması gerektiğini kendisi düşünüyor. Yapılan araştırmalar da çocukların her hava koşulunda dışarı çıktıklarında bağışıklıklarının çok daha güçlü olduğunu gösteriyor bize aslında.
O yüzden biz hevesle her hava koşulunda ormanın bize neler getirdiğini merakla ormana doğru yol alıyoruz. BÜMED MEÇ Okulları'nda Doğa Okumaları Kitap Kulübü'nde bu yıl ikinci yılımız. 2 yıldır biz velilerimizle her ayın bir cumartesi günü ormanda buluşmalar yapıyoruz. Burada da aslında temel kural, çocuklarla yaptığımız temel kural her hava koşulunda doğada olmak. Biz Yaşar Kemal'den Hermann Hesse kadar çok çeşitli bir skalada kitap okuduk. Kitaplarımızın temelinde mutlaka doğayla bir bağlantı oluyor. Velilerimizle ormana gidiyoruz. Aslında burada biblioterapi de işin içine giriyor. Çünkü birbirimize iyi geliyoruz. Doğa bize iyi geliyor. Mesela o ayki kitabımızda bir gürgen ağacından bahsediyorsak oturumumuzu o ormandaki gürgen ağacının yanında yapıyoruz. Bir kayından bahsediyorsak kayın ağacının alanına gidiyoruz ve aynı zamanda kitapta geçen bitkileri, çiçekleri, mantarları gözlemliyoruz. Bunun hakkında konuşuyoruz. Çünkü yetişkinin doğayla bağ kurması, çocuğun doğayla bağ kurması gibi bir süreç değil. Çocuk oyun oynayarak bağ kurabiliyor ama yetişkin bunu ilgili bir güç alması gerekiyor. Biz de BÜMED MEÇ okullarında bu gücü edebiyattan alıyoruz. Çünkü yüzyıllardır doğa edebiyata konu olmuş. O yüzden biz edebiyatın gücüyle orman buluşmalarını birleştiriyoruz. BÜMED MEÇ okullarında ders entegrasyonlarımız bizim için çok önemli. Çocuklar ilk başta branş öğretmenleriyle derslerini belli bir noktaya kadar işliyorlar. Daha sonra işlemiş oldukları konuları kendi yereldeki doğal alanına entegre ediyoruz. Aslında bakmış olduğumuz zaman bütün kadim uygarlıklardan beri bütün derslerin ve öğretilerin çıkış noktası doğa. Yani çocuk sürtünme kuvvetini işlediyse biz hemen orman coğrafyamızda çocuğun sürtünme kuvvetiyle ilgili bir çalışma yapması için ders planı yazıyoruz. Türkçe'de bir şiir anlatısı, söz sanatları işlediyse tabii ki bunun en güzeli ormanda olur diyoruz ve ormana gidiyoruz. Bununla ilgili çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Sosyal bilgiler dersinde mesela Kurtuluş Savaşı'nı işlemiş oluyor, cepheleri işlemiş oluyor. Orman coğrafyasını hemen buna göre düşünüyoruz, tasarlıyoruz. Aslında doğadan güç alıyoruz. Çok eski bir gelenek bu. Yani bizim çocuklarımız dersi sadece sınıf içerisinde işlemiyorlar. Yapmış olduklarını pekiştirebilmek için doğayı bir aracı olarak kullanıyorlar. Bu şekilde entegrasyonlarımızı gerçekleştiriyoruz. BÜMED MEÇ okullarında Dostum Doğa felsefesini yaparken aslında biz ormanı örnek alıyoruz. Orman yerin altından ve yerin üstünden birbirlerine bağlı inanılmaz bir ekosistemde. Biz de bu ekosistemi öğrencilerimizin hayat boyu öğrenme modeliyle her yaş grubunda devam ettirmek istiyoruz.